Merhabalar Elif Hanım.
Fırat Bey?
Ee, ben önce ofisinize gittim ama tabii çıkmışsınız. Yani evinize gelmek yakışıksız oldu ama biraz vaktiniz var mı?
Ee, biz aslında yemeğe oturacaktık.
Bakın beş dakika sonra hemen gideceğim.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Bu küçük hanım için. Merhaba Güneş.
Niye zahmet ettiniz? Gerek yoktu.
Ee, <clears throat> bence çok gerek vardı Elif Hanım. Yani bakın sizi kırdığımızın farkındayım. Özür dilemek için bizzat kendim gelmek yerine bir başkasını yönlendirmem çok büyük kabalık oldu. Affedin beni.
Fırat Bey, eşimin size borcu varken bana tazminat ödemeye kalkmanız kabalık asıl. Ben sizden böyle bir şey istemedim ki. Tam tersi borcu neyse ödeyeceğimi söyledim.
Bakın lütfen kırmayın beni. Hakan bizim çok değerli bir çalışanımızdı. Yani onun sayesinde çok başarılı işler yaptık. Onun bize kazandırdığı paranın yanında borcunun hiçbir değeri yok. İnanın bana.
Hakan'ın işi buydu. Borcunu silmeniz için geçerli bir sebep değil bence. Sadece sizden istediğim bana biraz zaman tanımanız. Borcu neyse ödeyeceğim ben. Bir daha da bu tazminat mevzusunu gerçekten konuşmak istemiyorum ben.
Bakın kabul etmezseniz...
Güneş! Güneş! İyi misin? Ne nefes alamıyor. Ha, Güneş!
Sanırım nöbet geçiriyor.
Güneş!
Hemen hastaneye götürelim.
Güneş iyi olacaksın merak etme. Sana bir şey olsaydı kendimi hiç affetmezdim.
Nasıl yaparsın lan bunu bize? Ha? Nasıl yaparsın bunu bize?
Allah kahretsin. Doktor bey.
Küçük hanım gayet iyi, merak etmeyin. Alerjik bir reaksiyon geçirmiş. Ee, en son ne yedi hatırlıyor musunuz?
Ee, evde atıştırmalık bir şeyler yedi, kurabiye falan. Ee, yok, hayır. Ee, çilek. Çikolatalı çilek yedi. Fırat Bey getirmişti.
Anlaşıldı. Çocuklarda en çok rastladığımız alerjidir çilek alerjisi.
Elif Hanım, gerçekten çok özür dilerim. Bilsem hiç çilek falan getirmezdim.
Olur mu? Siz nereden bilecektiniz ki Fırat Bey?
Bu zamana kadar fark etmemiş olmanız şaşırtıcı. Ee, bu tarz alerjiler genelde genetiktir. Ee, sizde ya da babasında çilek alerjisi var mıydı?
Babasının bir alerjisi yoktu. Ben de annesi değilim.
Mehmet çok güzel yapmış pastayı, değil mi Dila? Hı hı. Dila. Dila iyi misin Dila? Dila, Dila.
Güneş'i bu gece burada misafir edeceğiz. İyi olduğundan emin olalım, sabah taburcu ederiz. Tekrar geçmiş olsun. Ha, e, bu arada artık güneşe çilek yok. Ee, başka alerjisi var mı diye de e, kan örneklerini teste yolladım. Sonuçları sabah elimizde olur.
Tamam, çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Tekrar geçmiş olsun.
Oh canım.
Elif Hanım, benim hemen çıkmam lazım, kusura bakmayın.
Tabii her şey için teşekkürler. Abi.
Abi ne oluyor? Niye geldik buraya?
Bana yalan söyledin çünkü. Senin de çilek alerjin var, yürü.
Ne diyorsun? Hiçbir şey anlamıyorum. Yalan söylemedim. Anlattım işte her şeyi sana.
Dila, eğer o çocuk seninse bu evde mutlaka eşyaları olmalı. Onun bir odası olmalı. Yürü.
Neden inanmıyorsun? Yok diyorum sana çocuğum filan.
Göreceğiz şimdi. Aç şu kapıyı.
Anahtarım yok. Açamam.
Dila bak beni deli etme, aç şu kapıyı.
Anahtarım yok diyorum.
Dila deli etme beni, aç şu kapıyı.
Yok diyorum.
Dila!
Bir günde bir olay çıkarma be kadın. Bıktık senden ya. Ne bu böyle?
Ya hanımefendi tamam, kusura bakmayın. Tamam, affedersiniz. Dila şuraya.
Anahtarım yok.
Dila!
Polis çağırıyorum şimdi.
Abi.
Nerede kızın odası?
Ya yok diyorum sana çocuğum yok.
Çekil.
Abi. Abi yapma ne olursun. Neden inanmıyorsun bana? Abi. Abi. Abi, abi, abi. Abi lütfen, lütfen, lütfen.
Dila çekil.
Abi lütfen.
Dila çekil dedim. Dila.
Çok akıllı olmalıyız. Süper dikkatli. Eğer abin kızı öğrenirse işler çok karışır.
Şüphelendi zaten ama ben yatıştırdım.
Güneş'in evdeki bütün eşyalarından kurtulmalıyız.
Haklısın. Kesinlikle emin olmadan hayatta bırakmaz bu işin peşini. Eninde sonunda gidecektir o eve.
E tamam işte. Biz de bunu kendi lehimize kullanırız. Sana karşı öyle mahcup olacak ki bundan sonra her dediğine inanacak. Sana kendini borçlu hissedecek.
Bir kere bana inanmanı istedim. Bir şey ispat etmek zorunda kalmadan sadece benim sözüme güvenmeni.
Dila.
Senin de annemden bir farkın yok. Yanımdaymış, beni seviyormuş gibi yapıyorsunuz. Ama ikiniz de yalancısınız.
Dila yanındayım ben tabii ki. Bak, benim seni korumaktan başka bir derdim yok. Yani nasıl bir hata yaparsan yap her zaman yanında olduğumu biliyorsun zaten.
Bu mu korumak? Annemle el ele verip beni konağa hapsettiniz. Dünyayla hiçbir iletişimim kalmadı. Ya ne isterseniz, ne söylerseniz yapıyorum abi. Karşılığında ne alıyorum? Şüphe. Yaptığınız tek şey benden şüphelenmek. Hakan'ın öldüğünü neden benden sakladın abi? Neden söylemedin bana?
Dila, ben de seni aldığım gece öğrendim. Yani çok iyi değildin. Söylemek için daha iyi olmanı bekledim. Söyleyecektim.
Sen o gece bu evi nasıl buldun abi? Üstelik beni bulduğun gece Hakan'ın ölmesi. Bütün bunlar bir tesadüf mü?
Ne?
Yoksa... Gördün mü abi? Mehveş!
Ne oldu, yüzün gözün attı beni görünce? Neyin var?
E, yok bir şeyim Ümran Hanım.
Ne saklıyorsun arkanda? Ne var elinde?
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.